Bunları yapmak artık yasak. Son dakika. Bakan Soylu, sokağa çıkma yasağına gerek yok demem. Koronavirüsü salgını nedeniyle sokağa çıkma yasağının ilan edilip edilmeyeceği konusuna ilişkin açıklama yapan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, sokağa çıkma yasağına gerek yok demem dedi. Soylu açıklamasının devamında ise bu geceden itibaren cumartesi ve pazar mesire alanları, ören yerleri, ormanlar, piknik alanları, sahil kenarlarında yürümek, koşmak, spor yapmak dahil olmak üzere, balık tutmak dahil olmak üzere yasaklıyoruz ifadesini kullandı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu akşamdan itibaren yeni tedbir kararlarının uygulanacağını duyurdu. Tüm otobüs seyahatlerinde kısıtlamaya gidildiğini açıklayan Soylu, cumartesi ve pazar günleri balık tutmak, yürümek, koşmak ve spor yapmak da dahil olmak üzere mesire alanlarında, ören yerlerinde, ormanlarda, piknik alanlarında ve sahil kenarlarında yapılacak aktivitelerin yasaklandığını duyurdu. Zorunlu sebep olmadan sefer yaptırmayacağız. Soylu açıklamalarının devamında şu ifadeleri kullandı. Bu akşam bir tedbir daha getireceğiz. Tüm illerin birbirleriyle otobüs seyahatlerini tamamen kısıtlıyoruz. İznin dışında otobüs seyahatlerini kısıtlamak için çalışıyoruz. Tüm otogarlardaki otobüs seyahatleriyle ilgili izne bağlı olmadan, mücbir sebep olmadan, emniyet, jandarma olacak, zorunlu sebep olmadan sefer yaptırmayacağız. Sabaha kadar operasyon yaptık. Edirne'de Pazar Kule'yi boşalttık. Mültecileri oradan aldık. dokuz vilayete götürdük. Yaklaşık dün akşam itibariyle sabaha kadar operasyon yaptık. beş bin sekiz yüz mülteciyi boşalttık. Tedbiren yaptık. Kimse kendini rahat hissetmesin. Bu risk geçtiği zaman kim gitmek istiyorsa biz hayır demeyiz. İnsani ve tedbir açısından yaptık. Cumartesi ve pazar özellikle yasaklanacak. Tüm Türkiye'de bu geceden itibaren geçerli. Pazartesiden itibaren ilgili valiler isterlerse kendilerine bu yasağı yayabilecekler. Cumartesi pazar özellikle yasaklanacak. Komşu ülkelerden bir tanesi ikinci yükselişini bu tip bir tatil beldesi etrafından oluşan süreçte hafta sonu gitmesinden kaynaklı yayılmadan dolayı uyarıyorlar. Sokağa çıkma yasağı açıklaması. Sokağa çıkma yasağına gerek yok demem. Bulaşıcılığını hangi ölçekte ve nasıl yayılacağı konusunda tahminlerimiz olabilir ama bugünden bir şey söylemek sadece tahmindir. altmış beş yaş üstü büyüklerimize sınırlama koyduk. Kimsesiz bırakmadık ama sosyal devletin bütün unsurlarını ortaya koymaya çalışıyoruz. Vefa sosyal destek hattı diye bir hat oluşturduk. İçişleri Bakanlığı'ndan yeni genelge.
İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine koronavirüs tedbirleri kapsamında araç muayeneleri ile ilgili yeni bir genelge daha gönderdi. Genelge ile altmış beş yaş ve üzeri ile kronik rahatsızlığı nedeniyle sokağa çıkma yasağı bulunanların motorlu araç muayeneleri ertelendi. Bu kapsamda olanlar araç muayenelerini sokağa çıkma yasağı kaldırıldıktan kırk beş gün sonraya kadar yaptırabilecek. Öte yandan korona ile mücadele ile ilgili açıklama yapan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu on iki belde ve köyün karantinaya alındığını duyurdu. Arkadaşlar, bu haber paylaşımlarımdan memnunsanız beğen tuşuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum vakit ayırıp dinlemiş olduğunuz için. İyi günler dilerim.